Ne yapsak?
Bak W W! Lan W ver!
Hmm, şöyle, şöyle. Abi yapma ya bak o Ziggs'i almayacaksın. Samira'yı gösterdiğin için ben sana Rakan alıyorum ya. I don't know why you... Neyse yazmayalım. Sakin, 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 sakin. Yine bir anda yükseldim. Yani Rakan'ı gösteriyorum. Samira gösteriyor. Ziggs alıyor. Eğer Ziggs alacaksa ben farklı bir hero'ya yönelirdim. Bot lane matchup'ı da bok gibi. Neyse roam atarız artık. Yapacak bir şey yok. Bu ne? Karşı... Bak karşıya yine bir tane verse oyuncusu gelmiş. Kim bilmiyorum. Neyse ben taşırım ya bu oyunu. Karşıda karşıda verse oyuncusu var. Bizde off-roll Vladimir var ama ben taşırım. Hadi bakalım. Predator Singed oynuyor adam. Koreli gibi. Genelde Koreli manyaklar Predator falan oynar. Ya matchup aslında bizim zor ama hmm, nasıl desem Ziggs olduğu için minyon dalgasını temizleyebilir diye düşünüyorum uzaktan falan. Benim amacım altı level olmak. altı level'dan sonra şu ikisiyle savaşmak. Dün karşıma zaten Chovy geldi. T F'le bir oyun tokatladı geçti. Aa, E U ve Dünya Singed birincisi. Vay be. İyiymiş. Ya mesela kötü yan ne biliyor musunuz? Adam şimdi Singed'la sağa sola koşacak. Bizim mid off-roll ya. Ben ondan mid istedim. Pardon, support istedim. Verdi bana adam falan filan. Karşıya bütün O T P'ler, bütün tehlikeli insanlar gelmiş ya. Bugün matchmaking'de biraz şanssızız. Pek yapacak bir şey yok bu arada. Yan yana durmayıp e, Xerath'ın W'sunu iki kişi yemesek kafi duruyor. Biraz daha skill shot'ları dodge'lamaya dikkat ederse güzel olur aslında. Çok az canı ya bu arada. Vex'in. Ignite'im olsa ölmüş ama bu oyun Talon ve Camille vesaire olduğu için. Bir de lane'de aslında bu W'mu yemesi çok böyle egzantrik bir olay. O yüzden almadım şey. Ignite almadım. Çok garip öldün ya. Ziggs. Hani burada seni bırak bırakırsam kötü olur.
Auto atak şeyi vermek istemiyorum tam anlamıyla. Güzel. Birazcık comeback oldu. Mid wave'ini biraz toparlamamız gerek burada. Vladimir'e yardım etmemiz gerekiyor. Ya bu base güzel olacak çünkü Ionia bitecek. Ya şimdi şu bot aslında çok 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 O P ve bende flash'ım var. Summoner spell'im olduğu için bunu almam mantıklı bayağı. Bunu alacağım arkadaşlar.
Seriously?
Çok öndesin.
Uh, bring it down a notch. Don't even think about it. Whatever.
Biraz sakin olmam lazım burada.
Way to die, normie.
Ziggs zayıf oynuyor ama onun için yapabileceğim maalesef bir şey yok. Yani şunda güzel savaşalım da çok fazla fark var ya. Ya yine A D carry'ler arasında niye bu kadar çok fazla fark oluyor? Benim şansıma. Biraz şanssız başladı gün. Şurada altı olacağım. Ziggs wave clear atabilir. Bunları yapmam lazım. Eğer yapmazsam kaybedeceğim gibi. O yüzden ya şu an mesela kendimi göstermeden bot lane etrafına gidebilirim.
Bring it down a notch.
Yok artık ya. Onu o sanki değmeli gibi bir şeydi. Onun <laughs> değmesi lazım gibi hissettim. Top lane'de bir şeyler yapıyorlar. Burada biraz vakit kazandık. Camille'in teleportu bence iyi bir teleport değil bir kill için. Vakit verdi bize bayağı bir şeyleri döndürmemiz için falan filan. Ziggs kötü oynuyor. Çok fazla durmamaları lazım. Ya Ziggs biraz kendini toparlarsa güzel olacak gibi.
Hoş geldin tekrardan. Ya, hasta falan oldum ben.
Wouldn't do that. Bring it down a notch.
O yüzden bayağı bir aksadı son bir haftadır oyun, yayın falan derken. Daha sık açacağım ama her gün açmaya çalışacağım bundan sonra. İkinci ejderhaya da aldık. İyi oluyor. Kuleyi vermeyelim de bot kuleyi. Çok fazla da minyon var. Aslında ben Ziggs'i biraz solo bırakabilirim tek başına. Hmm. Qiyana'mız iyi durumda. Qiyana ile dolaşalım. Riven'in Camille'le karşı karşıya gelmesi lazım biraz. Aslında bu wave'den sonra base atmam daha iyi gibi. Aslında kendimi göstermezsem bot lane'de bir dive potansiyeli olmaz. Ward'umun yerini değiştiriyorum. Okey, burada da şeyleri yok. E, minyon dalgası bitti Camille'in. Şu an dive atamaz. Minyon dalgası bittiği için kendimi gösterebilirim. Şu an tekrardan bota doğru gidermiş gibi yapıp burada base atacağım. Benim base attığımı düşündüğü için de bu botta dive atamaz. Yani bota yürüdüğümü düşündüğü için bence. Atmaması lazım Camille'in. Demek ki hiçbir şey düşünmüyor Camille. Bundan sonra onu dikkate alarak oynamak lazım.
Virtue. It is the virtue.
Oh my god. Locket'ı biraz gereksiz bastım. Ee, şu an şu Ziggs'in yaptığı biraz ayıp aslında.
Well, look at you.
Nice be. Let's fucking go Riven. Helal be sana. Süpersin. Riven şu an fed, onunla bir savaş döndürelim ve bu oyunu sanırım biraz daha erken bitirmemiz lazım çünkü Qiyana'nın da pingi var. Locket bayağı işe yarıyor bu arada bu oyun. Ee, Kerem Ağan, teşekkür ederim. Singed geldi.
Hoş geldin abonelik için. Fight'taydım, konuşamadım, sorry.
Hacım sen niye S S C aldın? Eko yapacaktık Eren. Eren.
Abi savaştayım, ölüyorum.
Aa, Topper Redemption basabilirim şu an. W'mu da attım. Yakalar mıyız bunu? Hmm, çok cheesy ya yaptığım playler. Oo, alıyorlar mı? Vay be, helal, nice. Alıyorlarsa süper. Vladimir'i honorlamak istiyorum ya bu oyun. Bence onuru hak eden o. Hem off rolünü verdi. Yani support oynuyordu ve bana rolünü verdi. Hem de kötü oynamadı. Yani kazanmam bu oyunu kendi adımdan ziyade onun adına daha çok sevindirdi beni. Burada son bir savaş yapıp F F atacaklar gibi hissediyorum. Bunu vermeyelim. G G. Mesela şu Ziggs reportlanmalı mı acaba? Biraz intent yani direkt düz feed gibi. Ziggs. G G. Güzel oyundu ya. Eğlendim bu oyun. Önemli olan o.